Merhaba, Kozlu Halk Eğitim Merkezi adına ahşap boyama dersimize devam ediyoruz. Bugün sizlere değişik ahşap süsleme modellerimizden örnekler göstereceğim. Ahşap boyamanın şöyle güzel bir yanı var. Süsleme çeşitliliği çok fazla. İstersek evimizdeki eskimiş mobilyalarımızı renklendirebiliyoruz. İstersek hazır ahşap ürünü satın alarak onları dilediğimiz şekilde renklendirebiliyoruz. Dilerseniz kullanacağımız malzeme çeşitlerimizi ve ahşap boyama modellerimize geçelim. Boyanabilir ahşap ürünlerimiz. İster ham olarak satılan tepsi, kutu, sehpa, anahtarlık gibi çeşitli ahşap ürünlerinden satın alıp alabiliriz. İsterseniz de evinizdeki herhangi bir mobilyayı boyayabilirsiniz. Dilerseniz de ikinci el olarak satın aldığınız eşyaları kendi dekorasyonunuza uygun hale getirmek için ahşap boyamadan yararlanabilirsiniz. Seçim sizin. Zımpara kullanırken ahşap boyama yapmaya başlamadan önce boyayacağımız yüzeyi pürüzsüz hale getirmeliyiz. Bu nedenle ilk ihtiyacımız olan malzeme zımpara olacak. Geniş yüzeylerde sünger zımpara kullanabilirsiniz. Bir adet de kağıt zımpara kullanmamızda fayda var. Boyalarımız ahşap yüzeylerin boyanmasında akrilik boyalar kullanılır. Sen de farklı, farklı markaların satışa sunduğu rengarenk boya çeşitlerinden dilediğini satın alabilirsin. Mat, parlak, metalik gibi farklı özelliklere sahip boyalarla kendi çalışmalarınıza imza atabilirsiniz. Zımparaladığın yüzeye iki kat boyayı uyguladıktan sonra yeni bir uygulama yapmadan önce mutlaka boyanın kurumasını beklemelisin. Fırçamıza geçelim. Ahşap boyama için mutlaka farklı boyutlarda birkaç tane fırçamız olmalı. Burada görmüş olduğunuz gibi birkaç tane farklı boyutlarda fırçamız olmalı. Ahşap zeminimizi boyamak için fırçamız, stencil fırçamız ve ince uçlu fırçamız. Verniğimize geçelim. Ben sprey vernik kullanmayı tercih ettim. Sprey verniğin kullanımı daha pratiktir. Doğru teknikleri uygulayarak ahşap boyama işlemini tamamladıktan sonra yüzeyimizin pürüzsüz bir görünüme sahip olması ve boyanın dayanıklı olması için vernik kullanmamız şart.
Boyamış olduğunuz yüzeye isteğinize göre parlak ya da mat bir vernik uygulayabilirsiniz. Benzer şekilde likit veya sprey vernik çeşitlerinden de dilediğinizi seçebilirsiniz. Sprey verniklerin kullanımı daha pratiktir. Vernik uygulayacağımız yüzey mutlaka kuru olmalı. Bu nedenle yüzeydeki boya katmanları tamamen kurumadan vernikleme işlemine asla geçmemeliyiz. En pratik ahşap boyama tekniklerini göstereyim sizlere. Ahşap boyamada kullanılan çok sayıda farklı teknik vardır. En pratik şekilde uygulayabileceğimiz teknikler şunlardır. Burada uygulamış olduğum gibi, bu ahşap ürünümüzde uygulamış olduğum gibi stencil tekniği. Stencil tekniğimiz. Hazır stencil şablonlarından birini alıp objenin üstüne yerleştirerek ister sprey ister likit boya kullanarak bu deseni ahşap üzerinde kolayca aktarabiliriz. Tabii ben stencil tekniğini uygulamadan önce budaklama tekniğini yaptım. Budaklama tekniğini uyguladım. Budaklama tekniğini uyguladıktan sonra stencil tekniğini uyguladım. Eskitme tekniğimiz, onu da şöyle göstereyim. Düz bir renge boyadığımız ahşap yüzeyimizi ufak fırça dokunuşları ile vintage bir görünüm yaratmak istiyorsak, kuru ve eski bir fırçayı elimize alıp eskitme deseni oluşturmak istediğimiz renkteki boyaya hafifçe daldırıyoruz. Fazla boyayı peçete veya kağıt üzerinde yapacağımız fırça vuruşu ile temizledikten sonra kalan boyayı yatay, sert ve tek bir hareketle eskitme yapmak istediğimiz yüzeye sürüyoruz. Birkaç kere tekrarladığımız bu uygulama ile nesnelere eskitme görünümü verebiliriz. Daha doğal bir görünüm kazanması için birleşim noktaları ve sivri köşelerde daha yoğun uygulama yapabiliriz. Bu eskitme uyguladığımız ahşap ürünümüzün üzerine dekupaj tekniği uyguladık. İlk kat boyayı uyguladıktan sonra farklı desenlere sahip dekupaj kağıtlarını kullanarak güzel tasarımlar oluşturabiliriz. Dekupaj kağıdını kullanmak için dekupaj için özel olarak satılan dekupaj tutkalı ile ahşap yüzeye yapıştırabiliriz. Dekupaj kağıdımızın yapıştırmadan önce dekupaj tutkalımızı sürüyoruz zeminimize.
Daha sonra dekupaj kağıdımızı yapıştırıyoruz. Naylon yardımıyla hava kabarcıkları kalmaması kaydıyla yapıştırıyoruz ve çok güzel ahşap yüzeyimiz oluşuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.